Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. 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 İnsanların melikine, insanların ilahına, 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 insanların melikine, insanların ilahına. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına. İnsanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, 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 İnsanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. O ki, insanların göğüslerine vesvese verir. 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 O ki, insanların göğüslerine vesvese verir.
O ki insanların göğüslerine vesvese verir. O ki insanların göğüslerine vesvese verir. O ki insanların göğüslerine vesvese verir. O ki insanların göğüslerine vesvese verir. O ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. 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 Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların melikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Gerek cin, gerekse insanlardan.
Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.